Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle İran'dan skandal haberi görmekteyiz. İran şu şekilde haber servis ediyor. İran'da yayın yapan devlet medyası Eko İran Ekonomi Haber sitesindeki habere göre haberin başlığı şu şekilde: Sultanın faiz ateşiyle oyunu. Kendileri neredeyse her gün ülkemizle ilgili haber yapıyor. Bakalım bu sefer neler yazmışlar. Lira son günlerde başlıca uluslararası para birimleri karşısında değer kaybederken yorumcular Türkiye'de artan ekonomik sorunlar konusunda uyarırken bazı gazeteler durumun Erdoğan'ın devrilmesine yol açacağını tahmin ediyor şeklinde İran medyasında her zaman olduğu gibi ülkemize yönelik haber servis edilmiş. Yine İran'la ilgili diğer habere bakalım. Londra merkezli Yahudi gazetesi The Jewish Chronicle'ın haberine göre İsrail İstihbarat Teşkilatı Mossad, İran'ın en önemli nükleer tesisi Natanz'ı havaya uçurmak için üst düzey İranlı bilim adamlarıyla işbirliği yaptı. Yani İran'ın içten ihanete uğradığı ifade ediliyor. Bu şekilde Londra merkezli The Jewish Chronicles gazetesi Yahudi Günlük Olayları gazetesindeki habere göre İsrail ajanlar İranlı on kadar bilim insanına yanaştı ve uluslararası muhalif gruplar için çalıştıklarını iddia etti. İranlı bilim insanları daha sonrasında Natanz'daki yeraltı A bin santrifüj salonunu yok etmeyi kabul etti. Patlayıcıları içeren drone bölgeye bırakılırken bu dronların bilim adamları tarafından bölgeye yerleştirildiği ifade ediliyor. Yine ajanlar bir motosiklette aynı ağırlığa sahip silahlı quadcopter yani döner kanatlı drone kullanarak parça parça bunları İran'a soktu ve Haziran ayında Kereç'teki TESA şirketine füze fırlatmak için bunlar teslim edildi. İran nükleer altyapısına yönelik üç saldırı İsrail istihbarat çevrelerinde mavi, beyaz ve kırmızı olarak adlandırılan A B D ile değil, tek başına hareket eden Mossad ajanları tarafından gerçekleştirilmiş durumda. Somali Ulusal Ordusu'nun basın yayın organı S N T V'deki habere göre Isparta'da Türkiye'de komando temel kursunu tamamlayan Somali Ulusal Ordusu Özel Kuvvetleri'nin diğer ismiyle Gorgorların yeni grubunun bugün Mogadişu'ya ulaştığı duyuruldu ve burada Somali Milli Ordusu Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Muhammed Tahil ve üst düzey yetkililer tarafından törenle karşılandılar. Kardeşlerimize hayırlı olsun diyelim. Neredeyse tüm Somali askerleri ülkemizde eğitilmeye devam ediliyor. Katar Devlet Televizyonu El Cezire, Türkiye ile Libya arasında imzalanan deniz yetki alanları sınırlandırılması anlaşmanın sonuçlarını El Cezire'de Arapça olarak incelemiş durumda. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Libya Komitesi, Kaddafi'nin eşi Safiye Farkaş, kızı Ayşe ve oğlu Muhammed'e insani seyahat muafiyeti verdi. Muafiyet kapsamında bir Aralık iki bin yirmi birden otuz bir Mayıs iki bin yirmi ikiye kadar insani amaçlarla sınırsız seyahat yapabilecekleri de duyurulmuş oldu.
Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığımız şu paylaşımı yapıyor. Kırklareli'de bulunan elli beşinci Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı tarafından Orgeneral Muhittin Önür Göleti'nde durgun sulardan geçiş tatbikatının icra edildiği ifade ediliyor. Özellikle Yunanistan'da olası bir savaş sırasında ilk senaryo akıllara bunu getiriyor. Çin ve Afganistan arasında yeni bir görüşme yapıldı. Çin daha fazla yardım sözünü Taliban yetkililerine vermiş durumda. Bununla ilgili haberler servis ediliyor. Kırmızı Et Konseyi et kesim fiyatlarını yükselttiğini duyurdu. Bununla ilgili Ege bölgesinde dana bıçak yağsız etin kilosu altmış liradan başlıyor. Diğer haberimiz, dün geceki şiddetli yağmurdan sonra birçok cadde sular altında kalmış durumda. Görüntüler Libya'nın başkenti Trablus'tan. Maalesef bu şekilde sıkıntılı gelişmeler Libya'da yaşanıyor. İtalyan Havacılık Radar İzleme Sitesi Aitemi Radar'a göre çok ilginç bir uçuş izliyoruz. Cezayir, Fransız askeri uçaklarının uçuşunu yasakladığından beri Fransa Orta Afrika rotası önemli ölçüde uzamıştı. Fakat bugün bir şeyler değişmiş gibi gözüküyor. İlk kez Fransız askeri uçağı Orta Afrika'ya gitmek için Libya üzerinden uçuyor. Şahsen buna nasıl izin vermişiz, bu da büyük saçmalık. Fransa Libya halkını vururken şimdi aynı Fransa Libya hava sahasını askeri amaçlarla kullanıyor. Ürdün'ün Salt kentindeki müze dünyanın en küçük Kur'an-ı Kerim'ine ev sahipliği yapıyor. Kalıcı Halk Mirası Müzesi kurucusu İbrahim Ahmet Nevvar, dünyanın en küçük Kur'an-ı Kerim'inin burada olduğunu ifade ediyor. Bu kutsal kitabın küçük nüshasının eni bir buçuk, boyu ise iki buçuk santimetre. Mushaf-ı Şerif ince ve çok küçük kağıtlara mümkün olduğunca küçük harflerle basılmış. Kur'an ayetleri ancak büyüteç yardımıyla okunabiliyor. Uzmanlar kitabın basımının on dokuzuncu yüzyılın başlarına uzandığını söylerken ben de Kur'an'ın yüz yıldan fazla bir tarihe sahip olduğunu tahmin ediyorum açıklamasında bulundu. Bartın Üniversitesi'nde ilginç bir olay aktaralım. Bartın Üniversitesi'nde parmak izinden ayak boyunu tespit eden sistem geliştirildi. Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Eyüp Burak Ceyhan tarafından açıklamalar yapılıyor. Kişiye ulaşmada çok önemli bir adım atmış oluyoruz. Sistem dünyada ilk olması sebebiyle Türk Patent ve Marka Kurumu'nda tescillendi ve bu özelliğiyle şu anda ticari hale geldi ve önemli bir özelliğe sahip oldu. Aynı zamanda biz bunu hem emniyet hem de jandarma kriminal dairelerinde ücretsiz şekilde kullanmayı düşünüyoruz açıklaması yapıldı. Aziz Sancar'ın geçen günlerde ekonomi forumuna katılmak üzere Azerbaycan'a geleceği ve burada Şuşa'yı ziyaret edeceği duyurulmuştu. Bugün itibariyle Aziz Sancar fotoğraftan da görüleceği üzere Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı ile beraber Şuşa'yı ziyaret ediyor.
Bugün aslında Stockholm'de, İsveç'te Ermenistan Dışişleri Bakanı ile Azerbaycan Dışişleri Bakanı yani Ceyhun Bayramov'la Ararat Mirzoyan arasında görüşme yapılacaktı. Fakat Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı şu açıklamayı yapıyor. Ermenistan'ın provokasyonlarına yanıt olarak Azerbaycan iki ülkenin bakanlarının Stockholm'de bir araya gelmesini uygun bulmadı açıklaması yapıldı. Endonezya'dan görüntüler görmektesiniz. Doğu Java'da Semeru Dağı'nda bu olayın olduğu ifade ediliyor. Şeffaf olmak gerekirse bu görüntünün coğrafi konumunun belirlenmesine yardımcı olacak birkaç faktör var. İlk olarak sağda, arkada mavi kubbeli bir çatı var. Bir caminin çatısından bahsediyoruz. İkincisi, yol doğrudan patlama alanına gidiyor. Dolayısıyla buranın koordinatlarının tam olarak bu nokta olduğunu çok net olarak ifade edebiliriz. Özbekistan A D B üyeliğine hazır olduğunu doğruluyor. Özbekistan Avrasya Kalkınma Bankası'nda Cumhuriyet'in üyeliğine hazır olduğunu doğruladı. Özbekistan Başbakan Yardımcısı Cemşit Kuçarov tarafından ikinci Avrasya Kongresi'nin oturum arasında resmen bu açıklama doğrulanmış oldu. Diğer haberimiz, en az dokuz A B D Dışişleri Bakanlığı çalışanlarının iPhone'ları İsrailli şirket N S O Group tarafından oluşturulan donanım kullanılarak hacklenmiş durumda. Bu Reuters tarafından dört kaynağa atıfta bulunularak ifade ediliyor. Yani İsrail Amerika'yı hacklemiş durumda. Japonya, Amerika Birleşik Devletleri'ne ait F on altının seyir halindeyken yakıt deposunu boşaltarak sivil havalimanına acil iniş yapmasına rağmen uçakların seferlerini sürdürmesinin talihsizlik olduğunu ifade ediyor. Japonya Savunma Bakanı Kishi Nobuo, Aomori eyaletinde A B D'nin Misawa hava üssüne ait bir F on altının sebep olduğu yakıt ve acil iniş sorununa yönelik A B D'li mevkidaşı Austin'le telefonda görüştü. Görüşme sonrasında basına konuşan kişi, üsse ait F on altının seyir halindeyken yakıt deposunu boşaltarak sivil havalimanına inmesine tepki gösterdi. A B D'li mevkidaşına A B D'ye ait askeri uçakların emniyetine ilişkin endişelerin giderilmesi gerektiği çağrısını yapan yetkili daha sonrasında açıklamalarına devam etti. A B D ise konuyu yeterli düzeyde soruşturacağını ifade ediyor. Evet dostlar, dünyadan çok sayıda gelişmeyi aktardık. Hoşça kalın.